Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormanlardan topladığımız vazgeçilmezimiz kanlıca mantarı yapacağım. Mantarlarımı şöyle yakından göstereyim sizlere. Hem organik hem şifa kaynağı. Güzelce yıkadıktan sonra yemeğimin yapımına başlıyorum. Mantarları yıkadım, doğradım. Bir tencereme dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet büyük boy soğanı yarım ay şeklinde kestim. üç diş de sarımsakları kestim. Pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanıma bir adet de yeşil biber ilave ettim. Yaklaşık bir kilo olan mantarımı ilave ediyorum. Mantar su bıraktığı için tenceremin kapağını açık bırakacağım. Yaklaşık bir beş dakika sotelemeye bırakacağım. Mantarlar beş dakika orta ateşte kaynadı. Ben üç adet büyük boy domatesimi küçük küçük kestim ve ilave ettim. Tuzunu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber ilave ettim. Dilerseniz pul biber de koyabilirsiniz. Güzelce karıştıracağım ve kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Mantarım pişti. Yaklaşık yarım saatte pişiyor. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle desteklerseniz sevinirim. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.